Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman elimde güller kurur. Seni gördüğüm zaman sanki hayat son bulur. Gözlerine baktığımda dünyalar benim olur. Durma gönlüm sen söyle, haydi gönlüm sen söyle. Aşkını sevgiliye, derdini sevgiliye. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle uykusuz gecelerimi. Haydi söyle, haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle uykusuz gecelerimi. Haydi söyle.